Merhabalar dostlar, arkadaşlar hafta sonu üyeler özel yeni bir liste daha yayınlayacağız. Geçen haftaki listeler maşallah, Allah nazardan saklasın diyelim. Oldukça başarılı. Yeni listeyi görmek için destek üç ve üzeri paket arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız gayet de güzel listeler yayınlıyoruz. Bunları da inceleme fırsatını olabilirsiniz. yüzde yüz başarı yakaladık en son. Şimdi bakın dokuzu kırk altı gece sekiz Ağustos'ta neler oldu? Hemen Smart tavan gözüküyor. Eşleşmeler bakın bunlar teorik eşleşmeler, dokuz elli beşte durumlar değişebilir. Bioen tavan gözüküyor. V R G tavan, Binho tavan, Kron tavan, Arzum tavan, Litfa tavan, Tukaş tavan, Arsan tavana yakın olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Listeyi aşağı doğru çekeceğim biraz sonra. Bunun dışında Ege Gayrimenkul, pardon Ege G Y arkadaşlar taban gözüküyor. Goodyear taban gözüküyor. Şu aşama Vişne Madencilik'te tabana en yakın hisse olarak karşımıza çıktı. Şimdi tabloyu şöyle aşağı doğru çekeyim arkadaşlar. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edin. İnşallah bol bol tavan gider. Endeksimiz oldukça güzel gider. En son arkadaşlar yabancı oranımız yüzde kırkın üzerine çıktı. Haberiniz olsun. Borsamız artık arkadaşlar yükseliş trendine girdi deme ihtimalimiz olabilir. Tabi bu düzeltme yapmayacağı anlamına gelmiyor bakın arkadaşlar. Çünkü her yükseliş sağlıklı yükseliş düzeltmelerle beraber olandır. Kanalıma üye olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağıya katıl butonundan iyi günler diyorum. Sağ olasınız.